Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte anne keki yapacağız. İlk önce 4 adet yumurtamızı miksere koyuyorum. Üzerine 2 su bardağı toz şeker. Bunların ikisini kar beyaz olana kadar çırpacağım. Arkadaşlar kar beyaz olana kadar çırptım. Şimdi geri kalan sıvı malzemelerimizi ilave edeceğim. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt. Süt yerine yoğurt da kullanabilirsiniz. Yarım limonu sıktım. Üzerine çok az su ilave edip onu da ilave ediyorum. Yavaş ayarda şimdi karıştıracağım. Arkadaşlar sıvı malzemeler karıştı. Şimdi 3 su bardağı unu eledim. Yavaş yavaş onları ilave edeceğim. Unu ilave ederken üzerine 2 paket kabartma tozunu da ilave ediyorum. 1 paket de vanilya. Şimdi biraz daha un ilave edeceğim. Ben her zaman göz kararı yapıyorum ama bugün sizler için ununu su bardağı ile ölçüp size ölçülü olarak vereceğim. Arkadaşlar yarım bardak daha un ilave ettim. Tam 3,5 su bardağı un kullandım. Kıvamı da bu şekilde olmalı. Bakın. Şimdi tepsiyi yağladım. Tüm harcı boşaltıyorum.
Şimdi eşit dağılması için şu şekilde birkaç kere de sert bir zemine vuralım ki hava kabarcıkları da çıksın. 170 derece fırında bir kürdan yardımıyla içi pişip pişmediğine bakıp üzeri de kızardığında fırından çıkaracağım. Arkadaşlar kekim pişti. Şimdi keki kesip içini size göstermek istiyorum. Çok da güzel kabardı. Hepinize tavsiye ederim. Bakın yumuşacık. Çok güzel bir kek oldu. Sünger gibi oldu. Evet, bir tarifimin de burada sonuna geldim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.